Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar şimdi biz böyle alta kazacağız, alta doğru kazacağız, öyle kazacağız. Kazdıktan sonra taşlara böyle katman katman kayasına kadar kazacağız. Neler çıkarsa onlarla şey yapacağız, böyle bir şeyler yapacağız. Bu biyomda deneyeceğiz. Çölde deneyeceğiz falan filan, her yerde deneyeceğiz işte. Hemen başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bir güzel şeyler buluruz. Kazıyoruz şu an. Ve arkadaşlar Bedwars, Bedwars videoları yakın yakında gelecek. İzlemeyi unutmayın. Hemen kazıyoruz. Bedwars videoları yarın. Bedwars videoları yarın falan filan gelecek. Ve katman kayasına kadar geldik. Bedwars videoları yarın ve ondan sonraki gün gelmeye başlayacak. Biz videomuza devam edelim. Şimdi biz katman kayasına kadar geldik. O yüzden bir daha gelelim. Katman kayasından e, böyle bir kere daha kazacağız. Hatta ben böyle kazacağım. Bedwars videosu videolarını da başlayacağız. Elmas bulmaya çalışacağım. Ama girmeyeceğim buraya. Abone olup like atmayı unutmayın.
Şu an hemen gidiyoruz. Karanlıkta siz göre, siz bir şey göremiyor olabilirsiniz ama ben görüyorum. Meşale koyayım. Siz görebilirsiniz, görebilin diye. Altın. Ben artık elmas kazmayla kırmayacağım. Taş kazmayla kır, kıracağım. Kendime taş kazma yapacağım. Yaptım bir tane. Evet, evet arkadaşlar. Şuraya bunu alacağım. Ve devam ediyorum. Daha çok video gelecek. Burada su var. Sudan çıkacağım. Ve çıktım. Ve böyleydi. Şimdi arkadaşlar çölde yapacağız. Çölde alta doğru kazacağız. Şu ileride sanki piramit var. Şu ileride bir de çeşme var gördüğüm gibi. Burada çeşme var.
Bu arada arkadaşlar yarın bir saatlik videomuz var. Neyse çölün altından kazmaya başlıyorum ben. Ve hemen başlıyorum. Kazıyoruz. Ve katman kayasına geldik. Hemen dışarı çıkıyoruz. Elmas kazmam olmadığı için kıramıyorum. Kazma kırıldı. Gördüğünüz gibi bayağı kazmışız şimdiden. Kazmaya devam ediyoruz.
Ve çıkarken kazma kırıldı. Ve çıktık neredeyse.
Ve çıktık. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.